Cesur. Bak bak bak. Kız. Git git.
Ee, biraz burukluk var tabii. Ben de çek, hatıra olsun.
Almancı kuzenim benim.
Elindeki mantar mı?
Hmm. Yok azığı herhalde.
Zaten sesi kısıyorsun he herhalde. Biliyorum.
Genelde kısmıyorum YouTube atarken.
Konuşma da olsun canım. Kötü bir şey demiyoruz ya. Yani şeyde bu tür bu tarz konuşmalar da bir şey olmuyor. Sabır kaç poşet topladın? Mantarı. Ya.
Şu niye seviniyor ki öyle? Kocaman inek.
E, yatacak.
<laughs> Ay yavrum, ay yavrum, ay yavrum.
Anam elim çıktı.
Neyse bir şey olmaz. Ne yapacaktım? Şöyle mi?
Azıcık yakınlaştırayım dedim ya.
Şöyle mi?
Buzağısı var ya, ıhınıyor. Ben mantar bulursun diye düşündüydüm ya. Yok. Çıkmamış mı yoksa? Ne yaptın? Sen sen aramadım diye düşündüm ya.
Ha. Kız bu memeyi ne zaman indirmiş ben görmedim. Senin bebişin mi geliyor aşkım benim? <laughs> Ağrın mı var acaba? Aha, suluğu patladı. Arkadaşlar çok güzel denk geldi. Hep istiyordum. Yani bu buzağımızın inşallah tüm doğumdan büyümesine kadar bütün anlarını çekmeye çalışacağım. Diğerleri dediğim gibi hem kışın hem de gece doğum oldu çoğu yani hani. Ondan sonra e, çekemedik bunları. Yani çektiysek de arşivde var. Arşivden atarım dediğim gibi. Ama bunu tamamıyla çekip inşallah taze taze atacağım. Adını da hatta sizinle beraber belirleyebiliriz inşallah. Doğum başladı. Hanemize yeni bir buzağımız daha katılıyor hayırlısıyla. otuz beş veterinerlik pek bir ihtiyacımız olmadı. Ee, inşallah bunda da öyle bir ihtiyaç oluşmaz diye umut ediyorum. Yani Mera'da buzalar diye bekliyorduk ama geçen yıl öyle olmuştu. üç dört tane hayvanımız, üç dört değil hatta beş altı tanesi falan öyle buzalamıştı. Çok sancısı var şimdi. Buzağımızın ayağı geldi. Bugün düzen değişti. Normalde sabahları sağlıyordu inekler sadece. Ama artık akşamları sağlıyor. Buzağlarımız da beklemede. Sabah sadece buzağlar emecek. Sağım olmayacak. Öyle gidecekler. Şimdi artılanları sağlıyor. Buzalayanın yanına gidiyorum. Bakalım ne durumda. Bunu da yukarıya alacağız anlaşılan. Ayakları gelmiş. Muhtemelen aynen ön ayak gibi duruyor ama. Bakalım. Yatsa daha rahat doğururdu gibi geliyor bana ama. Bence simental. Toprak şunu bir uzat ya sana zahmet. <laughs> İnek huylanmasın diye.
Orada yatsın diye bekliyoruz. Çekmesi de kolay olur hem. Tabii bizim bıdırıklar iyice sabırsızlandılar. Eldivenleri hazırladım.
Tam bunun üstünü kızarlayacak. Dur.
Oy kızım, oy kızım, oy kızım, oy kızım. Dana düz geliyor arkadaşlar, gördünüz mü? Dili falan göründü artık. Kızım, kızım. Ay. Tosunlar ahırın kapısı açıktı. Buraya koş. Anne gel gel. Gel anne gel. Gel anneciğim gel. Tut da çekeyim ben. Dur. Oh. Kaldırayım mı? Hoppala.
Çek önüne, önüne çek. Önüne, ilk ön ayağından tut çek.
Tamam. Gel kızım, gel kızım. Bir daha atayım mı ağzına? Dur. Elden çıkarayım da altına ağzına.
Tamam tamam gerek yok. Vallahi elimi şöyle koymuşsun, ışık çıkmamış da.
Hoş geldin. Bebiş hoş geldin. Tamam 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 kızım. Ben çektim ya senin önüne. Kardeş geldi. Annelik işte acısını da unuttu. Kendi acısını unuttu. Kaldırmaya çalışıyor şimdi. Kalksın emsin istiyor. Kuruduğunu düşündüğü için. Biz şimdi altına biraz saman ve kum getireceğiz. Dana kolay ayağa kalksın kaymasın diye.
Tek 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 tek. Lan yürüsene lan. Yürüye bak ya. Tek. Kapat. Kapat ya şu. Burada iş var mı? Ben şuradan bakayım.
Lohusa yeri yapıyoruz. Her inek bir buzalayınca ter. Sen nasıl geldin hemen buralı? Tamam getiriyorum. Tamam. Emzireceksin tamam. Ceylan? Seni mi annesi sandı?
Yok kızım, iterek getir, iterek. Emmiş herhalde Emine.
Yok emmemiş.
Ha, yavaş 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 yavaş.
Tamam aha burada burada.
Dur. Bir tane kaldı. La buzalacak.
İki.
Biri kaldı.
Doymadın mı gıda? <laughs> Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Hadi bakalım kardeşlerin yanına. Yeter bu kadar emdiğin.
Altını kapat.
Sabah görüşürüz. Tamam oraya koyduk. Sen de hem biraz yat dinlen. Saman sereyim sana yat. <laughs> Cesur. Tam bir bıdılık ya.